Herkese merhabalar. Beni tanımayanlar için kısacık kendimi tanıtayım. Ben Almanya'da yaşam ve Almanya göç hikayelerimi anlattığım videolar çekiyorum. Yakın zamanda kanalda bir anket yaptım ve o anket sonucunda da en çok merak edilen konu bu konu oldu. Yani bugünkü konumuz olan Almanya'da bizi en çok mutsuz eden şeyler. Bu videoyu hazırlarken sadece benim düşüncelerimi değil, beraber yaşadığımız, konuştuğumuz insanlara da bu soruyu sordum. Sizi mutsuz eden şeyler nelerdir dedim. Onlar da sağ olsunlar cevapladılar. Böyle kalabalık bir liste var elimde. Öncelikle şununla başlayacağım. Almanya'da beni mutsuz eden ve bizim aileyi mutsuz eden şeylerle başlayacağım. Sonra da başka arkadaşlarımın mutsuz eden şeyleri söyleyeceğim. Bazıları beni mutsuz etmiyor, bazıları mutsuz ediyor. Ama öncelikle benim listemden başlayacağım. Gelin bakalım Almanya'da 13 maddeyle bizi en çok mutsuz eden, rahatsız eden şeyler nelermiş? Bugün 15 Eylül 2022 ve şimdiden kış geldi bile. Almanya ile ilgili de en sevmediğimiz şeylerden bir tanesi de buradaki hava durumu. Ben İzmirliyim, eşim Balıkesirli. Ege'nin sıcak havasına alışmış insanlar için Berlin'in ve Almanya'nın genelde bu soğuk ve gri havası biraz insanı yoruyor. Özellikle kışın bulutların yerleşim şeklinden kaynaklı Berlin'de çok gri bir hava oluyor ve neredeyse öğlen 3'ten sonra aydınlık bir hava görmek mümkün olmuyor. 3-4 gibi yavaş yavaş hava kararmaya başlıyor. Kışları karanlık ve depresif geçebiliyor. İkinci söyleyeceğim şey de burada mevsim geçişleri çok sert. Yani tam böyle Ağustos'ta işte parklarda, bahçelerde, sularda eğleniyorken birden Eylül geldi ve Eylül'de küt diye kışa geçtik ve sonbahar gibi geçiş mevsimini hiç görmedik neredeyse. Başka videolarda da mutlaka bahsetmişimdir. Aslında diğer temel sorulardan bir tanesi de ve bizi de mutsuz eden şeylerden bir tanesi de Almanya'daki sağlık sistemi. Almanya'da tıp bilimi gerçekten çok ileride. İnsana önem gerçekten çok veriliyor. Tıp bilimi bu kadar ilerlemiş olmasına rağmen burada muhteşem bir doktor, hasta bakıcı, hemşire, profesör eksikliği var. İnsanlar burada tıp okumuyorlar. Okumadıkları için de gençler burada gerçekten sağlık sektöründe çalışan yetenekli bireylere ihtiyaç oluyor. Bu yüzden de biz tabii sağlık sisteminden faydalanmak isteyen vatandaşlar olarak çok zorluklar çekiyoruz. Bir cilt doktoru için, bir göz doktoru için randevu bulmak çok zor olabiliyor. Ama parasını verip de aslında önümüzdeki haftaya falan da randevu alabilirsiniz. Ama sigortamız varken neden para verelim tabii. Bundan faydalanmak istiyoruz. Bir de tabii acil durumlar. Biz çok alışkınız. 40 derece ateşimiz olunca ya da işte 39 derece ateşimiz olunca, çocuğun ateşi olunca pardon, onu hemen hastaneye götürüp bir bakın falan diyelim. Böyle durumlarda acil kavramı Almanya'da biraz daha değişik.
Öyle her durumda hastaneye gitmenize gerek yok. Telefonla bazı şeyleri halledebilirsiniz diyorlar. Çünkü dediğim gibi doktor kıtlığı var. Bu da biraz can sıkıcı. Yani insan gerçekten şunu özlüyor. Yani parasını neyse vereyim de şöyle bir doktora gideyim, hemen yarın görüneyim diyemiyor burada. Çünkü böyle bir sistem yok. Bunun bir eksikliği var ve bundan çok çeken arkadaşım var. Şimdi bu kısmı çok kısa tutmuşum gibi hissediyorum ama gerçekten insanların çok dertlendiği bir durum bu. Düşünsenize başınıza bir şey geldi ya da işte cildinize bir şey çıktı, gözünüzde hafif bir durum var ama çok daha acil değil. Bunu hemen baktırmak, hemen bir bu konuyla ilgili bilgi almak istiyorsunuz. Ta bir ay sonrasına, 2 ay sonrasına randevu buluyorsunuz. Bu biraz can sıkıcı. Doktor kıtlığı olduğu gibi bir de ev kıtlığı var. Herkesten duymuşsunuzdur. Berlin'de, Almanya'da genelde ev bulmak çok zor. Türkiye'de olduğu gibi değil. Burada bir eve başvuruyorsunuz ve sizle beraber başvuran belki onlarca, yüzlerce aday var. O adaylardan seçiliyorsunuz. Hem buraya yeni gelmişsiniz, hem işte deneme sürecindesiniz. Birkaç maaşınız daha yatmamış bile. Türksünüz, göçmensiniz, vizeniz belli bir yıla kadar var. Bunca şeyi göz önünde bulundurunca ev sahibi size kiracı olarak kontrat yapmak yerine başka daha güvenli hissettiği insanlarla kontrat imzalıyor tabii. Bu da biraz can sıkıcı. Yani hem ev kıtlığı var, ev kıtlığı olduğu gibi bir de aday seçmece var. Bu burada insanların ve benim de mutsuz olduğum şeylerden bir tanesi. Ben yaklaşık 15 yıl İstanbul'da yaşadım. Ondan önce de İzmir'deydim. Şunu söyleyebilirim ki İstanbul ve İzmir'de muhteşem iyi bir gastronomi sektörü var. İstediğiniz yemeği çok güzel bir şekilde yapan dünyaca ünlü şefler var. Berlin'de bu çok az. Berlin'de bu çok az olduğu için burada böyle çok güzel bir hizmetle çok güzel yemekler yiyemiyoruz. Ben açıkçası bundan biraz mutsuzum. Gelelim beni mutsuz eden başka bir maddeye. Çoğu noktada Almanca bilmediğimi söylüyorum. Kullandığım bir hizmetle ilgili bir servis almaya çalışınca haliyle İngilizce bir çağrı merkeziyle karşılaşmak istiyorum. Fakat Almanya'da bunu bulmak neredeyse imkansız. Telefon hatları, internet ya da işte bir elektronik eşyanın servis merkezini aradığınızda bir İngilizce butonuna denk gelmeniz pek de mümkün değil. Hatta bankacılık sisteminde bile İngilizce servis veren çok az şirket var. O yüzden beni mutsuz eden diğer şeylerden bir tanesi de İngilizce çağrı merkezinin olmaması. Almanya asgari ücretin yüksek olduğu ülkelerden bir tanesi. Haliyle de böyle hizmet sektöründe ucuz işçi bulmak çok zor. Yani elektrikçi, Badanacı, tamirci, bunları eve getirdiğinizde gerçekten 200 ile 400 euro arasında bir para çıkıyor cebinizde. Bu da insanı biraz mutsuz ediyor. Böyle mutsuz ettikçe ben kendim girişiyorum, bu tarz işleri ben yapıyorum. Bunun yanı sıra ucuz bakıcı da bulmak mümkün değil. Türkiye'de tabii duyuyorsunuz 1000 euroya, 1500 euroya bir sürü bakıcılar var. Almanya'da böyle bir bakıcı bulmak ya da böyle bir servis almak pek de mümkün değil. Almanya unlu mamulleriyle meşhur ülkelerden bir tanesi. Ekmek konusunda oldukça başarılılar. Fakat tatlıları beni hiç tatmin etmiyor. Ben sütlü tatlıları çok seviyorum. Özellikle spangile benim favori tatlım. Böyle bir şeyi bulmak Almanya'da mümkün değil. Bu da beni azıcık mutsuz eden şeylerden bir tanesi. Az önce videonun başında Almanya ile ilgili mutsuz eden şeylerden bir tanesi olarak hava durumundan bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi şimdi de güneşli, apaçık, güzel bir hava var gibi gözüküyor. Ama aslında bir yandan da soğuk. Berlin'in havası işte böyle, yanınızda sürekli kat kat kıyafet giymeniz gerekiyor. Bir kapanıyor, bir açılıyor. İnsan işte o sırada hasta oluyor, bir terliyor, bir üşütüyor falan. Ben hep öyle hasta oluyorum. Ben size beni mutsuz eden şeyleri böylece sıralamış oldum. Bir de gelin bakalım Almanya'da arkadaşlarımı mutsuz eden şeyler nelermiş. Onlardan bahsedeyim sizlere. Almanya'yı ya da özellikle Berlin'i pis bulan arkadaşlarım var. Onlar bundan mutsuzlar. Bu beni mutsuz eden bir şey değil ama böyle bir mutsuzluk yaşayanlar da var. Bazıları mesela grafitilerden çok rahatsız olabiliyor. Berlin'in mesela bazı ilçeleri var. Oralarda işte çiş kokusu ya da böyle çirkin karışık kokular duymanız mümkün. Oraları aslında İstanbul'un keşmekeş olduğu yerlere benziyor. O yüzden de yani Berlin'i böyle genellemek doğru gelmiyor bana. İstanbul'da da kötü kokan, pis olan yerler olduğu gibi Berlin'de de var. Ortalamayı bulursak bana göre İstanbul Berlin'den daha kirli. Kirliydi en azından. Son 2 yılda ne oldu bilmiyorum. Yine beni çok mutsuz etmeyen ama insanların büyük bir kısmını oldukça mutsuz eden bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da Almanya'da bir konuyla ilgili randevu almak. Yani işte dişçi randevusu almak, belediye randevusu almak, kimlik randevusu almak. Aklınıza gelebilecek tüm bürokratik işlerle ilgili bir randevu almak gerekiyor o kurumdan. Onu almak çok zor çünkü çalışan sayısı çok az öyle şeylerde ve burada bunlarla ilgili uğraşan çok insan var. Bir sürü yeni insan geliyor, yeni insanlar gidiyor. Bu sebeple bu evrak kürek işlerinde bir sıkıntı yaşanıyor. İnsanlar da çok mutsuz oluyor. Ben çok mutsuz değilim. Hatta benim mutlu olduğum şeylerden bir tanesi. Çünkü böylece ne zaman neyi halledeceğimi biliyorum. Önden hazırlıklı davranırsanız, onun peşinde koşturursanız, yeterince çalışkansanız sıkıntı yaşamıyorsunuz ama mutsuz olan çok arkadaşım var bundan. Hoşuma giden yorumlardan bir tanesi de şuydu. Berlin'in doğusunu sevmiyorlarmış. Berlin doğusu onları mutsuz ediyormuş. Çünkü Berlin doğusu Komünist Rusya'yı hatırlatıyormuş. Onlar komünist Rusya'ya gittiler mi, gördüler mi bilmiyorum ama demek istedikleri şeyi anlıyorum. Arkamda gördüğünüz binalar gibi birazcık sıkıcı binalar var Berlin'in doğusunda. Berlin'in batısında böyle daha hareketli, tam kendinizi Avrupa'da hissedeceğiniz güzel güzel tasarlanmış binalar varken burada insanlar yaşasın diye kare kare, kutu kutu TOKİ evleri gibi evler var. İstanbul'da muhteşem bir hizmet sektörü var. İzmir'de de keza öyle ki yani Türkiye'nin büyük şehirlerinde bunu bulmak çok mümkün. Hem otelcilik hem de restoran işletme, eğlence sektöründe hizmet anlayışımız çok yüksek. Biz para harcayacak insanlara, parası olan insanlara iyi hizmetler sunabiliyoruz Türkiye'de. Berlin'de ise, ya da benim tecrübem Berlin'de olduğu için böyle söyleyebilirim. Almanya'nın genelinde de böyledir büyük ihtimalle. Hizmet sektöründe çalışanlar bu kadar kendileri paralamıyor. Yani garsonlar oturanlara böyle bir sürü yalakalık yapıp işte bahşiş koparmaya çalışmıyor. Burada çok güzel bir dondurmacıda dondurmanın kendisi çok güzeldir ama küllah dandik olabilir. Efendim bir restorana gidersiniz, yemekleri çok güzeldir ama tatlıları çok kötü çıkabilir. Yani böyle her şeyi mükemmel, çok iyi yapan, hizmeti çok iyi yapan, içerisi çok iyi olan falan yerler bulmak çok zor. Hizmet sektörü genel anlamıyla bir tık Türkiye'den aşağıda. O da burada tabii insanların tüketime ihtiyacı olmadığı için, insanlar eğlenceyi başka bir yerde aradığı için hizmet sektöründe insanlar kendilerini paralamıyorlar. Bonus olarak da şöyle bir şey geldi. Buna gerçekten çok güldük hep beraber ve güzel bir yorumdu. Berlin'de özellikle restoranlarda oturduğumuz yerler çok rahatsız. Tabure, sandalye gibi yerlerde oturuyoruz. Burada böyle rahat koltuklu restoranlar bulmak çok zor. Bir arkadaşımız da bundan çok mutsuzmuş ve buna çok katıldığımı söylemek istiyorum. Gerçekten de özellikle beer garden'lar, işte bira bahçelerinde böyle insanların sırtını yaslayamadığı tabure gibi şeyler var. Orada oturup böyle sohbet edip içiyorsun. İnsan gerçekten rahatsız bir şekilde oturuyor. Bütün günde farkına varmıyor. Sonra beli ağrıyor. İşte gördüğünüz gibi Almanya'da, Berlin'de bizi ve çevremizi mutsuz eden şeyler böyle. Kimsenin burada temel yaşam fonksiyonları ile ilgili, hayatın önemli parçalarıyla ilgili derdi yok. Yani bizi mutsuz eden şeyler belki de sizin için çok komik şeyler ama burada da bizi mutsuz eden, hayatın mükemmel olmadığını hatırlatan, yaşamın, Almanya'nın mükemmel olmadığını hatırlatan şeyler yaşıyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizin için Almanya'da sizi mutsuz edecek şeyler nelerdir? Ya da Almanya'da yaşıyorsanız Almanya'da sizi neler mutsuz ediyor? Türkiye ile kıyaslarsak bu durumu, Türkiye'de benzer şeyler yaşıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım, konuşalım. Videoyu beğenmeyi, bir yorum bırakmayı, geri bildirimlerde bulunmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her yeni video geldiğinde size bildirim gelir ve çok hızlı bir şekilde yeni videodan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.